Merhabalar arkadaşlar, ben Taner Aykurt Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Milli Savunma Üniversitesi sınavıyla ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz on dört Haziran iki bin yirmide yani pazar günü bu sınav gerçekleştirilecek. Arkadaşlar bu sınav çok önemli. Harp okulları, Astsubay Meslek Yüksekokullarına girebilmek için öğrencilerimiz pazar günü ter dökecek. Ben size bu sınavda arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu sınavı arkadaşlar çok önemseyin. Neden? T Y T'nin bir provasıdır bu. yüz yirmi tane sorudan oluşuyor. T Y T'nin aynısı. O yüzden çok ciddiye alarak sınavınızı çözün. Zaten başaracağınıza inanıyorum Allah'ın izniyle. Biz bu sınavı önemsersek T Y T'de de önümüzdeki yirmi yedi yirmi sekiz Haziran T Y T'de de arkadaşlar ne yaparız? Çok iyi netler çıkartabiliriz. Bu nedenle arkadaşlar hemen e, yola koyulacağız. E, biz kendimize güveneceğiz. Sınavı başaracağımıza inanacağız. Ben inanıyorum ki sizler başaracaksınız. E, bunu ümit ediyorum. İnşallah bu e, sınavdan başarıyla çıkarsınız arkadaşlar. Yaklaşık olarak dört yüz elli bin kişi bu sınava girecek. Milli Savunma Üniversitesi sınavına, bir T Y T provası niteliğinde olan sınava. O yüzden arkadaşlar biz her girdiğimiz sınavı, bu deneme de olsa, Milli Savunma Üniversitesi sınavı da olsa ne yapacağız? Önemseyeceğiz. Ben size şimdiden pazar günü yapılacak olan Milli Savunma Üniversitesi sınavında, T Y T'de, A Y T'de ve gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.